Sayın Portekiz Cumhurbaşkanı Cavaco Silva'ya sizin her zaman dile getirdiğiniz gibi Türkiye'nin AB üyeliğine desteğinizi biliyoruz. Bundan sonraki süreçte olumlu bir noktaya ulaşmak için Portekiz somut olarak neler yapacak birlik içinde? Türkiye'yi nasıl bu noktaya getirmek için nasıl bir destek verecek? Bunu sormak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Gül'e de Türkiye'nin AB üyeliği sürecinde en önemli adımlarından biri de yeni anayasa olacak mutlaka. Bu noktada Türkiye'de gelinen noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu konudaki değerlendirmenizi almak istiyoruz.
Şimdi müzakere sürecinden, Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki müzakere sürecinden bahsettiğimiz zaman şunu unutmamalıyız. Şu anda görüşmeler devam etmekte. Sosyal politikalarla ilgili olarak özellikle görüşmeler devam ediyor. Portekiz müzakere başlıklarının açılmasını, bölgesel politikalarla ilgili başlığın açılmasını destekliyor ve bu süreç içerisinde İrlanda'nın dönem başkanlığı sürecindeki çalışmalarla birlikte ilerleme kaydedilebileceğini düşünüyoruz. Bu şekilde müzakerelerde yeni bir döneme geçebileceğimizi düşünüyoruz. Türkiye'nin Avrupa Birliği müzakerelerinde Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyeliği sürecinde daha hızlı adımlar atılabileceğini düşünüyoruz. Şunu da söylemek isterim. Portekiz ayrıca vize rejiminin serbestleştirilmesi konusundaki görüşmelere de katılmakta ve bu süreci desteklemektedir. Dolayısıyla bu süreç içerisinde Türk vatandaşlarının Avrupa Birliği'ne girişiyle ilgili süreçlerin kolaylaştırılması öngörülmekte. Bu konuda bazı adımlar atılması gerektiği teslim edilmektedir. Sayın Cumhurbaşkanı Gül'ün de söylediği gibi bu sürecin daha hızlı bir şekilde yürümesi sonuçta Portekiz'e örneğin daha çok Türk vatandaşının gelmesini sağlayacaktır. Örneğin daha yeni çok önemli bir futbol maçına katılmak üzere Türk vatandaşları buraya geldiler. Bir Türk ve Portekiz takımı arasındaki maça katılmak, onu izlemek için.
Doğru. Bildiğiniz gibi biz Türkiye'de yeni bir anayasa yapmak için uğraşıyoruz. Aslında 80'de yapılan anayasamız bugünkü Türkiye'ye biraz dar gelmekte. Onun için daha modern bir anayasa yapalım diye bütün siyasi partilerin arzuları çerçevesinde bir çalışma başladı. Bu çalışmayla gelinen noktada çok geniş bir uzlaşmanın Olmasının biraz zor olduğu ortaya çıktı ve bir tıkanıklık söz konusu gördüğüm kadarıyla. Dolayısıyla eğer yeni bir anayasa olmazsa o zaman işte anayasada değişiklikler yaparak yola devam etme imkanları var. Türkiye'deki siyasi süreç, demokratik süreç gayet açık, şeffaf bir şekilde herkesin gözü önünde devam ediyor. Bakalım nihayette partilerimiz neye karar verirlerse o olacaktır. Ama bugünkü noktada gördüğümüz kadarıyla tamamen yeniden yazılacak bir anayasa ile ilgili bir tıkanıklık var maalesef. Avrupa Birliği ile ilgili şüphesiz ki bu bir şart değil. Avrupa Birliği ile müzakerelere başlamış olan bir ülkeyiz biz. Burada önemli olan Avrupa Birliği müktesebatını, Avrupa Birliği akisi dediğimiz müktesebatını, standartlarını, hukukunu Türkiye'ye adapte etme konusu. Bu konuda da gerek meclisimiz, gerek hükümetimiz, gerekse bütün siyasi partilerimiz hepsi çok kararlılar. Bunu burada ifade etmek isterim.
Uma pergunta para João Miguel Santos, da Rádio Televisão Portuguesa.
João Miguel Santos, da RTP, em nome da imprensa portuguesa, Sr. Presidente Aníbal Cavaco Silva.
Sayın Cumhurbaşkanı, Türkiye ve Portekiz ortak bir coğrafi alanda Avrupa'da son yıllarda ciddi kemer sıkma politikalarının söz konusu olduğu bir yer Avrupa şu anda. Geçen cuma Portekiz'de yeni bir kemer sıkma politikası açıklandı. Bu politika ile ilgili acaba siz ilgili danışma konseyini çağıracak mısınız göreve? Çünkü bazı danışmanlarınız bu kemer sıkma politikası ile ilgili bir takım istişareler gerektiğinden bahsediyor. Tabii ki ülke için faydalı olduğunu düşündüğüm bir durum olursa devlet konseyini toplantıya çağırabilirim. Tabii ki halk gayet iyi biliyor ki ben de ulusal çıkarlarımızı %100 koruyabilmek için çalışıyorum. Sorunuzun ilk bölümüne gelince benim Sayın Cumhurbaşkanı Gül'le yaptığımız görüşmeler açısından biz tabii iç politikayı konuşmadık. Dolayısıyla burada bu konuyla ilgili bir yorumda bulunmayacağım.
Silva'ya sormak istiyorum, Mr. Silva'ya sormak istiyorum. Malumunuz 2 senedir Suriye'de ciddi bir insanlık trajedisi yaşanıyor. Birçok sivil öldü, ölmekte. Son günlerde özellikle Beşar Esed'in Banyas'ta yaptığı katliamlar var. Ayrıca İsrail'de son 2 gündür Şam'ı bombalıyor. Yani son günlerde gerginlik daha da artmış durumda. Bu konuda Avrupa Birliği Pasif kaldığı yönünde yorumlar yapılıyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Avrupa Birliği Suriye politikasında pasif mi kaldı? Daha etkin olabilir miydi? Bunu sormak istiyorum.
Şimdi evet, Suriye'de gördüklerimiz, şahit olduklarımız hayal edebileceklerimizin ötesinde çok kötü ve bize ulaşan görüntüler bir halkın, bir ülkenin yok edilişini gösteriyor. Uluslararası toplumun çok daha aktif bir şekilde hareket etme sorumluluğu var bu trajediyi sonlandırmak için. Portekiz kendi konumu açısından çok net olmuştur başından beri. Portekiz bu süreçle ilgili olarak oluşturulmuş olan muhalefet grubunu desteklemektedir. Şu anda ki rejimle mücadele muhalefet grubunun çalışmalarına önem vermektedir ve Avrupa Birliği içerisinde de Avrupa Birliği'nin daha aktif olması gerektiği konusunda görüşlerimizi de ifade ediyoruz. Bütün bunlar mümkün olursa ancak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde de daha net bir konuma, pozisyona gelmek mümkün olabilir. Ancak o şekilde bütün ülkeleri daha kararlı olursak bütün ülkeleri bir karar etrafında toplayabiliriz ve eksik kalan aktif adımların atılabilmesi için o zaman ancak gerekli harekete geçebiliriz. Burada bölge ülkelerinin tabii ki oynadığı ve oynayacağı çok önemli roller var. Arap Birliği ve Türkiye tabii ki çok ciddi ve önemli bir rol oynuyorlar zaten şu ana kadar. Türkiye'nin bugüne kadar bu konuda yapmış olduklarını büyük bir takdirle izliyoruz ve karşılıyoruz. Halkın zorluklarının üstesinden gelinebilmesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Ancak tabii bütün bu süreçlerin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi içerisindeki zorlukların da aşılmasıyla daha hızlı şekilde çözülmesi mümkün olabilir. Ancak uluslararası toplum bu insanlık trajedisini böylesine bakarak kalamaz. Portekiz bu konuda zaten mesajlarını çok net olarak daha aktif bir rol alınması gerektiği yönündeki görüşünü hep belirtmiştir. Suriye halkının saldırılara karşı savunulması, korunması çok önemli. Bir takım silahlarla onlara saldırılıyor. Bu silahların bir kısmının uluslararası toplumun kabul edemeyeceği nitelikte silahlar olması söz konusu olduğunda bütün bu alanlarda Avrupa Birliği'nin çok daha aktif bir katkı sağlaması çok önemli. Bunlar olmalı ki Suriye halkı da sonunda karşı karşıya kaldıkları diktatörlükten kurtulabilirler. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Şu ana kadar karşı karşıya kaldıkları durum kabul edilebilir bir durum değil.
Natalia Carvalho, ben bir soru sormak istiyorum Sayın Cumhurbaşkanı. Dün Paulo Portas Avrupa liderlerinin siyasi açıklamalarının teknik düzeydeki müzakerelerle uyumlu olmadığından bahsetti. Ekonomik büyüme ile ilgili olarak Avrupa'da söylemlerle yapılanlar arasında bir paralellik olmadığından bahsedildi. Ekonomik büyümenin oluşması için daha çok şey yapılması gerektiğinden bahsedildi. Ve ekonomik sorunlarla karşı karşıya olan ülkelerde teknik bir takım görüşmelerin devam ettiğinden bahsetti ve Sayın Portas Başbakan'la bir takım görüş farklılıkları olduğundan da bahsetti. Troika'ya sunulan tedbirlerle ilgili bazı görüş farklılıkları varmış. Dolayısıyla bu durumda hükümet içinde bir siyasi kriz söz konusu olacak demektir. Bu farklılıkların halledilmesi gerekiyor ki ekonomik süreçler ilerleyebilsin. Siz Sayın Başkan böylesi bir senaryo olursa ne olacağını düşünüyorsunuz? Şimdi Portekiz'le Türkiye arasındaki ilişkilerden de bahsetmek gerekirse Portekiz'le Türkiye arasındaki ilişkiler gayet olumlu. Diğer taraftan teknik grupların farklı çalışmalardaki zorlukların üstesinden gelebilmesi için çalışmaların devam ettirmesi gerekiyor ve bütün bu çalışmalar Bakanlar Kurulu'ndaki görüşmelerle yürütülebilir. Türkiye ile müzakereler açısından da yine önemli ve adımların atılması gerekli. Bu şekilde çok daha ileriye doğru gitmek mümkün olabilir. Türk halkının da bu süreçte Avrupa Birliği'ne desteği artabilir ve Türkiye'de bu şekilde umarım Avrupa Birliği'nin mümkün olduğu kadar en kısa sürede tam üyesi olur.